Bu pazar Anneler Günü. Annesine, büyük annesine, eşine hediye almak isteyenler için İstanbul'da Mücevher Fuarı kapılarını açtı. Satıcıların söylediğine göre fiyatlar yarı yarıya.
Hediye, anneye hediye bakıyorum. Kendime bir şeyler bakıyorum.
Altın seviyoruz galiba.
Evet. Şuradaki yüzükleri beğendim.
Pırlantalar, altınlar, birbirinden güzel elmaslar, özel taşlar. Göz alıcı mücevherler Anneler Günü'ne özel sergilendi.
Sever misiniz altını?
Hem de nasıl? <laughs> Çok.
Hangisini beğendiniz?
İkisini de.
İstanbul Bakırköy'de altın ve mücevher fırsat günleri başladı. Etkinlik alanına kimi eşiyle geldi, kimi de annesiyle.
Hediyeniz hangisi efendim?
Şu ikisinin arasında kaldık.
İkisinin arasında kaldık.
Düşünüyoruz, daha bakıyoruz, araştırıyoruz.
Ben şunu beğendim.
Mücevher fırsat günlerinde indirimler yüzde otuzdan başlıyor, yüzde altmışa kadar çıkıyor. Şu anda da yanımda standın en pahalı mücevherini görüyorsunuz. Safir ve pırlanta ile bezenmiş bir gerdanlık. Fiyatıysa bir buçuk milyon, ancak yüzde elli indirimle beraber yedi yüz elli bin liraya düşmüş durumda. Sadece bu fiyatlarda ürünler yok. Her bütçeye uygun kolye, hediyelik bulmak da mümkün. Örneğin gördüğünüz bu kolyeler gibi, fiyatıysa beş bin lira.
Önümüzdeki günlerde Anneler Günü. Bunun için sayısız sayıda koleksiyon hazırladık. En başta annemizi düşünürken her evde, her annede olması gereken elmas koleksiyonlarımız. Yüzlerce çeşidini bulunduruyoruz.
Künye bakıyoruz. Doğum günüm için evet.
Hediye o zaman.
Evet, eşim alıyor.
Daha fiyat almadık ama altın son zamanlar yükseldi zaten biliyorsunuz. Ama daha fiyat öğrenmedik. Şu an model bakıyoruz.
Önce kendimi bir halledeyim, sonra annemi halledeceğim.
Sadece Anneler Günü için değil, aynı zamanda dünya evine girmek isteyen çiftler için de kampanyalar mevcut. Örneğin tek taş yüzüklerde olduğu gibi şu anda yüzük parmağımda gördüğünüz yüzüğün fiyatı en uygun olanı ve üç bin lira. Diğer parmağımda gördüğünüz yüzük de en pahalı tek taş yüzük. Çünkü fiyatı üç yüz bin lira. Mutluluklar dileyelim mi şimdiden?
Teşekkürler, sağ olun. Yani bakıyorum ben. Şunu daha çok beğendim de taşı biraz küçük gibi. Onu biraz büyütebiliriz sanırım.
Bu etkinliğimizi evlilik sezonunda düşünüp evlilik paketi hazırladık. Altın kolye, bileklik, küpe, toplam hepsinin değeri, piyasa değeri elli beş bin T L olan bu paket setimizi altın yirmi yedi bin beş yüz T L'ye gelen tüm alıcılarımıza sunacağız.
dokuz Mayıs'ta başlayan etkinlik on dokuz Mayıs'a kadar devam edecek.
Kısa bir reklam arasına gidiyoruz.